Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda size JBL Horizon 3 hoparlörünüz için zaman ekranı parlaklığını nasıl ayarlayacağınızı göstereceğim. Öncelikle JBL One uygulamasını açmanız gerekiyor ve hoparlörünüzü uygulamaya eklediyseniz cihaz listesinde göreceksiniz ve hoparlörünüze dokunmanız gerekecek. Şimdi aşağı kaydırın ve ekran görüntüsünde uyku zamanı ekran parlaklığı seçeneğimiz var. Bu satıra dokunun ve öncelikle bunu etkinleştirmemiz gerekiyor. Yani tam burada sağ tarafta bir kaydırıcı var. Bunu etkinleştirmek için kaydırıcıya dokunun. Şimdi uyku zamanı aralığını ayarlamamız gerekiyor. Diyelim ki bunu 23 olarak ayarlamak istiyorum. Ve yani örneğin 8'e kadar. Sonra kaydedin ve tam burada ekran parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Azaltmak için kaydırıcıyı sola hareket ettirin. Arttırmak için ise kaydırıcıyı sağa hareket ettirin. Ama bunu değiştirdiğinizde ekran üzerinde de hemen kontrol edebilirsiniz. Nasıl göründüğüne bakın. Yani sizin için en iyisi hangisi olurdu? Diyelim ki bu olsun. Ve hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.